Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi hem konuştum hem iplerimi ayarladım. Benziyor, benziyor, benziyor. <laughs> Model çıkaracağız arkadaşlar. Ben e, model amaçlı anlatım yapıyorum. Mavimiz var, sarımız var. Sarının tonu biraz e, bu daha şey kaldı. Açık ve parlak. Bu biraz daha e, mat bir sarı ama dediğim gibi model amaçlı bir anlatım yapacağım. Ben bu iki renkle yaptım. Sizinle de bunu yapacağız. Yeşilimin tonu. Yine bir iğneden tığa, bilmiyorum ne kadar benzedi arkadaşlar. İğne oyası resmini koya, e, bulursam koyarım video içerisine ama bazen bulamıyorum çünkü alıyorum. Galeriyi temizlemek adına da atmış oluyorum. Bakın şöyle bir iğne oyası. Mutlaka vardır görenleriniz. Şuradaki çiçeklerin motifleri size kalmış arkadaşlar. Ben böyle bir e, motif koydum. İsterseniz normal yapraklı çiçek de yapabilirsiniz. İsterseniz fıstık da yapabilirsiniz. Bu da fıstık ama bunlar e, badem şekeri gibi olan fıstıklar böyle. E, yuvarlak fıstıklardan değil. Gördüğünüz gibi böyle bir iğne oyası var. Şimdi başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. İlk tığ battıya girdim. İpimi sabitledim. beş adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Şimdi ilk başlarken bir tane atlayıp ikiye giriyorum. Bundan sonra atlamayacağız. Başına bir aldım. Önce bir, sonra iki aldım. iki ilmeğim duruyor. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki aldım. Şimdi üçünü birden çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradan giriyorum, kapatıyorum. iki adet zincir çektim. Başına iki aldım bu sefer. Yandaki tığ battıya girdim. iki çektim, iki çektim. iki ilmeğim duruyor. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim. Şimdi son ilmeklerimin hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bu ara boşluğa girdim ve tepesinde kapattım. Araya bir, iki zincir, başına iki aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Bu sefer önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Son iki ilmeğim duruyor. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Ara boşluğa girdim. Kapattım.
bir, iki zincir çektim. Başına üç kez aldım bu sefer. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına üç kez aldım. Tekrar girdim. iki, iki, iki çektim. Şimdi bütün ilmeklerimi birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ara boşluğa girdim. Kapattım. Şimdi araya iki zincir, tam ortasını yapacağız. Bu sefer yine başına üç kez alıp yandaki tığ battıya giriyorum ama bu sefer önce bir çekip sonra ikişer ikişer alıp çıkıyorum. Son iki ilmeğim duruyor. Tekrar başına üç kez aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi üçünü birden çektim. altı zincir, bu ara boşluğa girdim. Kapattım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Burası tam ortası oldu. Bu sefer hani fazlalaştırarak böyle çıkmıştık ya, bu sefer de böyle ineceğiz. Yani yine araya iki zincir. Bu sefer yine başa üç kez alıp giriyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. Son iki ilmeğim duruyor. Başını üç kez aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Ara boşluğa girip kapattım. iki adet zincir. Başına iki kez aldım. Yanındaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Hepsini birden çektim son kalan ilmeklerimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, ara boşluğa girdim, kapattım. Araya iki adet zincir, başına iki kez alıp yandaki tığ battıya girdim. iki çektim, iki çektim. Son iki ilmeğim duruyor. Başına iki kez aldım, girdim. iki çektim, iki çektim. üç ilmeğim var. Hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, araya girdim, kapattım. Araya iki adet zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki aldım. Başına bir alıp tekrar girdim aynı noktaya. Önce bir, sonra iki. Hepsini birden çektim. altı zincir, ara boşluğa girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip sabitledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ara çimenimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi İki zincir çekip yandaki tığ battıya kapatıp bir boşluk verdim. Başına üç kez aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikiye girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip geriye giderek bir yuva oluşturdum. üç zincir çektim. Başına bir aldım, oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir aradan girdim, kapattım. altı adet sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. yedinci sık iğnemi yuvada sabitliyorum. Bir tane yaprağımız hazır. on altı adet zincir çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yuvaya girip kapattım. Bu çiçeğimizin sap kısmı olacak arkadaşlar. Şimdi bu tarafa yine yaprak yapıyorum. üç zincir. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. Girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkişer ikişer alıp çıktım arkadaşlar. Şimdi beş zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. altı adet sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi yuvada sabitliyorum. Bakın bu şekilde olacak aradaki noktalarımızda. Şimdi ne yapıyorum? Dibindeki tığ battıya sık iğne ile girdim hemen dibine. İki zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. Burada da bir boşluk vermiştik. İki zincirli burada da verdik. Şimdi iki, üç, dört, beş. Şu çimenini bir kez daha göstermek istiyorum. beş zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki aldım. Son iki ilmeğim duruyor. Tekrar başına bir alıp aynı noktaya girdim. Önce bir, sonra iki alıp şimdi hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Araya girdim ve kapattım.
Araya iki zincir. Bu sefer başına iki alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çektim. iki ilmeğim duruyor. Başına iki alıp tekrar giriyorum. iki, iki, iki çektim. bir, altı zincir çektim arkadaşlar. Aynı şekilde bu aradan kapattım. Şimdi ne yapıyoruz? iki adet zincir çektim araya. Başına iki aldım. Hemen yanındaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi hepsini birden çektim kalan ilmeklerimin. altı adet zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. Araya iki zincir çekip bu sefer başına üç kez aldım. Hemen yanındaki tığ battıya girdim. iki, iki, iki çektim. Son iki ilmeğim duruyor yine. Başına üç kez aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Şimdi bu üç ilmeğim hepsini birden çekip altı zincir çekip ara boşluktan girip kapattım. Araya iki adet zincir çektim. Şimdi başına yine üç kez aldım. Yandaki tığ battıya girip bu sefer önce bir çekiyorum. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Kalan üç ilmeğim hepsini birden çektim. altı adet zincir çekip bu ara boşluğa girip kapattım. iki zincir çektim araya. Şimdi burası en ortası oluyor arkadaşlar. Bu sefer eksilterek ineceğiz. Yani yine başına üç kez alacağım. Şunu yapacağız. Burası ortak. Bunun bir yandakinin sayısını yapıyoruz. Başına üç kez alıp yandakine giriyorum. İkişer ikişer alarak çıkıyorum ilmeklerimi. Son iki ilmeğim duruyor tığda. Başına üç kez aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ara boşluğa girip kapattım. Araya iki adet zincir, başına iki kez alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. iki ilmeğim duruyor. Başını iki kez alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi üç ilmeğimi birden çektim. altı zincir ara boşluğa girip kapattım. Araya iki adet zincir çektim. Bu sefer başına yine iki kez alıyorum.
Hemen yanındaki tığ battıya girip ikişer ikişer alıp son iki ilmeğimi tutuyorum. Başına iki alıp girdim. iki, iki çektim. Son üç ilmeğimi birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Ara boşluğa girip kapattım. Araya iki adet zincir çektim. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki aldım. iki ilmeğimi tuttum. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki aldım. Şimdi üçünü birden çektim. Bu da son altı adet zincirimizi çekip ara boşluktan girip tepesinde kapattık. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? beş zincir. Çimenimizi tamamladık. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip kapattım. iki zincir çekip yandaki tığ battıya kapatarak bir boşluk verdim. Başına üç kez aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekerek geriye gittim. Ve şuradaki işlemi yapıyoruz. Yaprak, çiçeğimizin sap kısmı. Sonra inip burada ne yapmışsak aynı şekilde devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Ara yeşil çimeni gerçekten böyle bir farklı oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Farklılık isterseniz e, yapabileceğiniz bir model oldu. Böyle dolu dolu bir güzel çimen oldu. Şimdi ben buraya dediğim gibi bu işlemi yaptım ama normal fıstık da yapabilirsiniz. Normal çiçek yaprağı da yapabilirsiniz trabzanla. İpimi tığıma sabitledim düz yüzünden. Bu aradaki on altı zincirli nokta dal kısmımıza girip ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başını iki kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım ve hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ara boşluğa giriyorum. Kapattım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım. Bu bir. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. iki. Başına al, gir, ilmek al. üç. Tığımızda tutuyoruz. dört. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına bir aldım. Bu yeşil yuvaya girdim, ilmek aldım. on. İpin ucunu alıp hepsini içinden ipimi çekiyorum, yukarı çıkardım. İlmeklerimi içinden çekip ipin ucunu alıp burada kapattım. beş zincir çekip bu tepeye batıp kenarında kapatıyorum.
beş zincir çekip yuvaya girip inip sabitledim. Bir tane yaprağımız hazır. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başını iki kez alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim, ilmek aldım. Bu bir. Başına bir al, yuvaya gir, ilmek al. iki, üç, başına al gir, yuvadan ilmek al, tığında tut. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına aldım. onuncuyu yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsini içinden tığımı çekiyorum yukarı arkadaşlar. İlmeğimi yukarı çıkardım gördüğünüz gibi. Katını almışım. Evet. Şimdi ipin ucunu alıyorum. Burada kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekip yuvaya girip tepesine sabitliyorum. bir. Bu beş zincir neden böyle oldu? Tepede beş zincirimi sabitledim. Tekrar beş zincir. Yuvaya giriyorum. Yeşil yuvaya kapatıyorum. İki yaprağımız hazır. Son yaprağımızı yapacağız. Aynı işlem. beş zincir çektim. Başına iki kez alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çekip bu ara boşluğa girip kapattım. iki zincir çekip yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu yeşil yuvadan aldım. on. İpin ucunu alıp hepsini içinden çekiyorum. İlmeğimi yukarı. Ben katını alıyorum. Tığım gerçekten kat alıyor bugün. Bakın şimdi ipin ucunu alıp burada kapatıyorum. beş zincir çekip tepede batıp kenarında şöyle kapatıyorum yine. beş zincir çekip yuvaya girip sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi kırdım. Ben bu şekilde bir çiçek yaptım. İsterseniz buraya normal fıstık da yapabilirsiniz. İsterseniz trabzanlı çiçekler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğenerek yaptım. Farklılık isteyen arkadaşlar için alternatif güzel bir video oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.